Merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır ara verdiğim projeye bugün tekrar devam etme kararı aldım. Bir süre boş vaktim var. Ve bu süre içinde de elimden geldiğince bu projeye işte üç dakika, beş dakika veyahut da günlük on on beş dakika ayıracağım. Bu videoyu da sizlerle paylaşacağım, bu videoları. Öncelikle ben bir iki test yaptım oyunda. Yani edit dediğim yere kadar. O arada bazı şeyler gördüm, eksiklikler gördüm. Önce bu eksikleri bir düzeltmek istiyorum. Öncelikle kendi oyuncularımızdan Kisugi var. Hemen onun bir kodunu girelim. Forma kodunu. Burada iki B seksen sekiz A değil mi? Evet. Bakalım. Top ona gelince çok şey oluyordu. Yani görüldüğü üzere, bir dakika hemen bir açayım oyunumu da. Bakalım. Bakın top nedense biraz daha farklı renkte. Onu bir düzelteyim isterim ama şu an kollarda bir sıkıntı görünmüyor. Yani gördüğüm kadarıyla. Ten rengi, saç rengi vesaire vesaire. Ama bir de bunun Japonya'daki kodu var. Belki ondan kaynaklanıyordur. Çünkü Japonya'daki kodunu değiştirmiştik, hatırlıyorum ben. Forma offsetlerinden bakalım. Kisugi. iki B A doksan iki, evet otuz altı. Şunu otuz yapalım biz. Sıradaki oyuncu kimse artık. Dur bakalım, anlaşılır. Tekrar bir deneyelim.
Evet, şu an top rengi daha normal görünüyor. Tam basma. Evet. Yani daha normal bir şey. Buna bir tik koyabiliriz. Hemen tikimizi koyalım. Keşke tamam. Sonra sırada Misaki'nin saç rengi var. Bu Misaki'nin saç rengi zaten daima sorunlara neden olmuştur yani. on yedi. Palet editte baktığınız zaman on yedi turuncu renk oluyor. Bakın. Nerede o? on. Şu renk değil. Biraz daha koyusu olsa sıfır yedi. sıfır altı değil mi? sıfır yedi daha uygun. Evet. on yedi yerine biz sıfır yedi giyelim. Çünkü cidden turuncu olması hiç hoşuma gitmiyor. Hele Misugi'nin saçını pembe yapmışlar. Matsuyama'nın saçını gri yapmışlar. Allah'ım yarabbim. Yani bu tamamen hani özellikleri ayrılsın diye, yani tipleri aynı da hani bu kadar da saçmalama olmaz diye düşünüyorum. Bu arada Misaki'nin saç koduna bir bakalım. Neymiş? iki B A yedi dokuz. Şuraya hemen sıfır yediye girelim. Kahverengi olmadıysa artık alacağım, kendim boyayacağım adamın saçını ya. Parası neyse veririz. Şimdi daha iyi. Yani şu Shinjo takımını ayarlamak lazım. Bakalım. Birinci takım dedik, ikinci takım, üç, dört, beş, altıncı takım. Bir onu ayarlamamıştık zaten. O kalmıştı. Şuraya da altmış B D'ye girelim. üç B D yetmiş. Şimdi buraya kodlarımızı gireceğiz. sıfır iki çift sıfır seksen dört seksen beş seksen altı seksen altı B O bir F bire O F.
Kodlarımızı girdik. Şimdi bir de formaları var. Bu da Flamengo işareti için iki B altı F O. otuz altı off diyelim. Siyah beyaz olacak. Bunlar Beşiktaşlı. Bir de kalecileri var. Kalecileri ayarladık mı tamam. iki B yedi doksan. O da kalecileri sarı kafa olsun. otuz off diyelim. Onun gibi tam tersi olsun. Formalarını. Evet, bir kontrol edelim. Bu değil. Bu da bu muydu? Bunu da Beşiktaşlı olsun. Şimdi var. Evet, siyah beyaz. Kaldır. Takım sıralamasını sıfır sekiz girelim bakalım hangi takım gelecek ilk takım olarak. Aynen. Şimdi ne olmuş olur. Rakibin levelleri falan da açılmış. Yalnız birinci takımın kalecisini Terminator'a çevirdim, onu biliyorum. Gol atmak zor olacak. Level vuruş şöyle falan. Kalecisi nasılmış? İkinci maçta özel oyuncu takım oyunu kullanacaklar. Ee, kalecisi fena değil. Klas bir kaleci olmuş. Başka yapabileceğim bir şey, yani bu videoda bu kadarlık olsun. Bir sonraki bölümde gene artık takımları falan bitirdik. Takımlarla işimiz, yani kadrolarla çok yok. Belki eklersem oyuncu eklerim. Onun harici çok bir işimiz yok. Daha çok artık oyuncu yapı kodlarıdır, ara sahnelerdir, şutlardır vesaire. Onlarla uğraşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.